Özellikle önce şuradan başlarsan çok sevineceğim. Büyüme nedir?
Ne kadar sermaye ve emek koyarsanız o kadar da büyümeniz artar. Ama kaça kaç oranında artar? Harcama arttı, vergi artmadı. Ne oldu? Açık oldu. Bütçe açıkları oluyor.
Aman faizler düşsün, düşsün, işte düşsün ki çok daha yüksek oranlarda büyüsün.
Büyüme durana kadar düşmüyoruz. Ama aslında daha da uçurumdan uzağa doğru gidiyoruz.
Şöyle hep böyle günü kurtarma telaşı, işte aman dolardı, altındı, Allah'ım böyle bir cebelleşiyoruz. Ama ben istiyorum ki böyle konuyu derinlemesine bilen kişilerden dinlemeyi seviyorum ve gerçekten de özellikle bu konuyu bugün konuşmak istedim. Malum bu hafta büyüme rakamları geldi. Şimdi izleyenler açısından bu hafta tabii böyle büyüme gelince ben de yine böyle Instagram'da eğlenceli bir paylaşım yaptım. Aman efendim %7 büyüdük, daha ne istiyorsunuz? Yani bu kadar büyümüş ekonomimiz, işte Lütfü Elvan'ın açıklamaları var. Bu büyümenin %56'sı zaten dış yatırım kaynaklı olmuş. Yani ülkemiz şahane bir durumda olması lazım değil mi? Normalde %7 büyümeyle. Dolayısıyla bugün biraz bu yoksullaştıran büyümeyle aslında konuşmak istediğim için ağırlamak istedim bugünkü programda. Saat 22'de de yine bir başka konukla bankacılığı konuşuyor olacağız. Şuradan başlayayım istiyorum. Bu neden önemli? Bizi izleyenler şu anda bu konuya böyle hani ya bir şeyler açıklanıyor ama bazen bağlantıları doğru kuramadığını düşünüyorum. Bizi izleyenlerin veya gelen sorulardan ya da YouTube'dan. Özellikle önce şuradan başlarsan çok sevineceğim. Büyüme nedir? Sonra devam ederiz. Yani büyümeyle aslında biz neyi anlamamız lazım?
<clears throat> Şöyle anlatayım. Gayri safi yurt içi hasıla var. Bu belirli bir dönemde genelde 3 veya 12 ay, yani yıllık ülkedeki toplam üretimi ifade ediyor. İşte bu üretim içerisinde bir geçtiğimiz dönemin bir de bu dönemin arasındaki değişime de büyüme deniyor. Eksi ise küçülme deniyor ama bizde ona negatif büyüme diyorlar. O ayrı işin bir esprisi. Yani bu enflasyon etkisinden arındırıldıktan sonra geçtiğimiz yıl üretimimiz ne kadar, bu yıl ne kadar, bunlar arasındaki fark büyüme. O zaman ne anlama geliyor? Bir çıktıdaki değişim. Yani bir girdi var, bir de çıktıdaki değişim var. Bu olumlu olunca büyüme. Peki çıktı ne? İşte mal ve hizmetler üretiliyor, nihai mallar. Bir de bunun girdisi olması lazım değil mi? Şimdi girdi aklımıza ilk gelen şeyler bir ham madde olur. Veya bir makine teçhizat olur. Belki inşaat da olabilir, fabrikanın binası da olabilir. Daha tam iktisattaki Sermayenin karşılığı gelmez ama kredi de olur. Emek olur değil mi? Emeksiz birçok şey olmuyor. Bir de daha son dönemde birazcık daha detaylı bunları analiz ediyoruz. Teknoloji birikimi, emek verimliliği gibi diğer ek faktörler de var ama en basitiyle sermaye ve emektir. Ne kadar sermaye ve emek koyarsanız o kadar da büyümeniz artar. Ama kaça kaç oranında artar? Bu işte teknolojinin düzeyi, verimliliğin düzeyine bağlıdır. Sizin iş gücünüz çok verimliliği yüksekse, bunun için çok yüksek böyle kod yazıyor, matematik biliyor olmaya gerek yok. Çekici daha iyi kullanmayı biliyorsanız, tornavidayı daha iyi kullanmayı biliyorsanız, iyi bir meslek lisesi mezunuysanız bile fark eder. Veya sizin kullandığınız sermaye içerisindeki mesela tarımda çalışıyorsunuz. Tohum kaliteniz yüksekse bu da üretimi artırır değil mi? Yani bunu sadece teknoloji deyince aklınıza Google gibi, Apple gibi büyük şirketlerin ulaştığı teknolojiler veya emek verimliliği görmemek gerekiyor. Bunlar arttıkça sizin büyümeniz de artar. Şimdi buradaki sıkıntı şu, kısa vadede siz büyüme sağlamak istiyorsunuz. Çünkü siyasetçiler hep buna heveslidir. Çünkü büyüdüğünde ekonomi daha kolay döner. Ve seçmenleri de sorumlulukları olduğu için büyümek isterler. Güzel bir şey ilk bakışta. Ama sıkıntı şu, bir ekonominin potansiyeli yoksa zorla büyütürseniz o biraz hormonlu büyüme olur. Nasıl? Şimdi ekonomi potansiyeli şu, Türkiye'nin emek verimliliği belli, eğitim düzeyi belli, niteliği belli, sermaye hacmi belli, teknolojik gelişimi belli. İyi veya kötü. Afrika kadar kötü değiliz, Güney Kore kadar da iyi değiliz. Şimdi biz bunu çok zorlarsak, olduğundan büyütmeye çalışırsak ne olur? Biraz büyürüz, güzel. Ama bunun karşılığında bu büyümede her şeyi içeride üretemiyoruz. Bir kısmını dışarıdan almak zorunda kalırız. Ekonomi büyür ama o dışarıdan aldığımız için cari açık, dış açık veririz. O zaman bir bakmışız ki ya büyüyoruz ama diğer taraftan uzun vadede daha başka büyük bir problem yaratabilecek dış açıklarımız oluyor. Finansal bağımsızlığımızı yitiriyoruz. Dış borç içerisinde boğulmaya başlıyoruz. Sanki yabancılar için büyüyoruz. Onlar bizden daha çok faydalanıyor gibi oluyor. Veya şöyle büyüyebilirsiniz. Kısa vadede kamunun tüketimini arttırırsınız. Kamu en büyük mal ve hizmet alıcı. Ülke içerisindeki atıl kapasite biraz çalışır ama yine yetmez. Dışarıdan daha fazla alma ihtiyacımız olur. Hem dış açık veririz hem de bir de düzenli bütçe açığı vermeye başlarız. Çünkü çok da fazla ekonomi büyüme potansiyeli yoktur. Devlet harcıyor. Buna karşı ekonomi içeriden büyümeyince vergi gelirleri o kadar artmıyor. Harcama arttı, vergi artmadı. Ne oldu? Açık oldu. Bütçe açıkları oluyor. Biz bunu 90'lı yıllardan iyi biliyoruz. Cari açığı 2000'lerden, bütçe açığı 90'lardan. Veya başka bir sorun olur. Yine bizim 90'lardan iyi bildiğimiz ve maalesef 2020'lerde de öğreneceğimiz bir şey var. Özel sektör üzerinden bunu yaptınız. Özel sektörü borçlandırdınız. Özel sektör zoraki yatırım yaptı, ayakta kaldı. Güzel ama ekonomide yeterince karlılık yoksa veya örneğin kurdan ötürü zararlar ediyorlarsa bu krediler zamanla iflas eder. O iflas halinde ne olur?
Bu sefer batık krediler ve bankacılık sistemi kriziniz olur. Yani olan bir potansiyeliniz neyse onun çok üstüne çıktığınızda enflasyon, dış açık, batık kredi olur. Altına düşerseniz de fakir kalırsınız. Şimdi bizim Türkiye'de genelde yapılmak istenen iktidarın çok önemsediği şey şu: her ne pahasına olursa olsun büyüme. Çünkü bunun nedeni şu: günlük özellikle içerideki ticaretin dönmesi için büyüme gerekli bir şey. Ama gelecekten feragat ediyorsanız, kamu maliyesinden feragat ediyorsanız o size uzun vadede geri küçülme olarak geliyor. Mesela ben 2020'li yıllarda Türkiye'nin çok büyüyemeyeceğini biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü Türkiye'nin dış borç problemi var. Dış borç problemini çözmek için o borçların bir kısmını geri ödeyecek. Geri ödemeye çalışırken eskisi kadar yatırım yapamayacak. Yatırımlar azalınca da büyüme düşündüğümüz kadar olmayacak.
Bir dakika, itirazım var. <laughs> 2020 yılında biz Çin'den sonra en büyük, en yüksek büyümeyi gösterdik pandemi koşullarına rağmen. İtiraz ediyorum burada.
Tamam. Küçük bir şeyin önce altını çizip 2020'li yıllarda daha önümüzdeki yıllar
Ha, 2000, tamam. Ben zannettim 2020'de yani. Yoksa efendim yani 2020'de çok büyüdük biz.
Bunu da
Onun için hani böyle şey yanlış anlaşılmasın yani. Çin'den sonra en yüksek büyüme olduğu için. Şimdi ben biraz böyle işi tabii ki alıyorum.
bir de
Herhalde anlıyorlardır diye düşünüyorum bunu söylerken ama özellikle çok da gündemde olduğu için yani bu işte son açıklamalarda, çünkü kitapta efendim böyle çok nefis bir bölüm var bununla ilgili. Herkes için Ekonomi, Murat Kubilay'ın kitabı. Bu arada ben artık o kadar alışmışım ki anons bile etmiyorum ya Murat Bey falan diye öyle bir demedim bile yani yayının başındayken. Herhalde izleyenler zaten beni takip edenler tanıyorlar diye. Neyse YouTube'da bilahare bunu şey yaparız. Ne diyecektim? Merkez Bankası'nın bu son tartışmalarda hep bu işte faizin düşürülmesini istiyoruz. Yani aslında şu anda siyasi iktidar yani büyümeye gelene kadarki süre içerisinde hep tercih neden yana yapıldı? Aman faizler düşsün, düşsün, işte düşsün ki çok daha yüksek oranlarda büyüsün. Dolayısıyla bu büyümenin enflasyonla ilişkisi ve bizim aslında gelecekten yeme noktasında neyi feda ediyoruz? Kitapta bu müthiş güzel bir kısım var. Bununla ilgili kitabı okuyanlar beni zaten onaylayacaklardır diye düşünüyorum. Özellikle onun için hani bu büyüme, enflasyon ve faiz noktasında bir vatandaş olarak bizi niye ilgilendiriyor konusunu açmak için aslında bugün büyümeyi konuşuyoruz. Böldüm ama.
şöyle diyeyim ben olarak, şimdi kısa vadede büyümeyi sağlamak kolay. Devletler seçim vakti geldiği zaman kamu maliyesinin musluklarını açarlar veya bankalara baskı yaparlar, kredileri pompalarlar ve büyüme gerçekleşir. Ama az önce bahsettiğim gibi bu başka dengesizliklere yol açar. İşte batık krediler, bütçenin dengesinin bozulması gibi, cari dengenin bozulması, dış borçlanma gibi. Ve bunun neticesinde ara ara dalgalanmalar yaşarız. Çünkü devlet borçlanamadığı zaman, özel sektör borçlanamadığı zaman krizler veya sarsıntılar olur. 2013'teki gibi, 2018'deki gibi böyle sorunlar yaşarız. Yani büyüdük ama keşke büyümez olaydık der hale geliriz. Öyle bir sıkıntı var. Bu bir. İkincisi, her ülkenin büyüme potansiyeli nereden ortaya çıkıyor? O ülkenin az önce bahsettiğim sermaye düzeyi, emek düzeyi, emek verimliliği ve teknoloji düzeyi. Şimdi Türkiye'de son dönemde bu konularda bir atılım yok. Maşallah emekte, emek verimliliğinde de düşüyoruz. Çünkü eğitim sistemimiz çok kötü. Teknolojide biliyorsunuz zaten söylemeye gerek yok. Beklenen hatayı yapamıyoruz. O zaman biz en fazla mevcut potansiyelimizde büyüyebiliriz. Türkiye'de büyüme potansiyeli %3'tür. Yani %3 büyüdüğü zaman Türkiye çok sevinmesin. Kimi koysan %3 büyütür. Onu söyleyeyim. Mesela Çin'de bu %5'tir. ABD'de bu %1'dir. Avrupa Birliği'nde bu %0'dır. Japonya'da hiçbir şey yapmasanız %1 küçülürsünüz. İşte bir şey yapıp sıfır büyümeye çalışıyorlar onlar. Yani bu her ülkenin kendi potansiyel büyümesi var. Biz geçtiğimiz yıl %1 büyüdük. Bu yıl %5 büyüyebiliriz. Çünkü potansiyelimizin altında kaldık. Peki bu büyümenin üstüne, pardon bu potansiyelin üstüne nasıl büyüyoruz? Az önce bahsettiğim gibi zorluyoruz. Kamu harcaması yapıyoruz. Kredileri döndürüyoruz. İşte bu faiz hikayesi de buradan çıkıyor. Çünkü büyüme olmadığı zaman ekonomide para dönmüyor deriz ya, ekonomide yaprak kımıldamıyor. Onun dönmesi için büyüme gerekiyor. Büyümede potansiyel yoksa zoraki büyüme yapıyoruz. Yolu ne? Faizleri düşürmek. Güzel, eyvallah düşürdük. Kredileri de verdik, yaptık. Ama bu sefer bu Türkiye içerisinde bu kadar üretim olmayınca bize dış açığa dönüşüyor. Niye? Siz talebi körüklüyorsunuz. Güzel. Toplam talep arttı. Ülkenin ürettiği toplam miktar ne? Toplam arz. O o kadar artmıyor. Potansiyeliniz yok. O zaman ne olacak? Ya mevcut mal stokunun fiyatı artacak. Çünkü arz az, talep fazla. Ya da siz bunu dışarıdan alacaksınız. Ya da ekonomiyi soğutacaksınız. Soğutmak çok tehlikeli. Ekonomi küçülüyor veya daha az büyüyor. Bunu hiçbir hükümet istemiyor. Sonuçta bu durum oluyor. Ha böyle uzun uzun büyürsek de para ve maliye politikası da büyümek uzun vadede mümkün değil. Sonunda az önce bahsettiğim dengesizlikler olur, dalgalanmalar olur. Peki nasıl büyünür o zaman? İşte o büyüme potansiyelini arttırmanız lazım. Eğitim sistemini düzelteceksiniz. Teknolojiye yatırım yapacaksınız. Üniversiteleriniz çok böyle sokak diliyle olsun canavar gibi olacak. Vergi sisteminiz şeffaf olacak, kolay olacak, anlaşılır olacak.
İçerideki yatırım iklimi basit hale gelecek. Bunları yapmanız lazım. Bunlar olursa işte o zaman büyürsünüz. Diğer türlü para ve maliye politikasıyla büyüme mümkün olsaydı zaten ABD'de ve özellikle Japonya'da verilen para miktarı o kadar büyük ki, yani Japonya gayri safi yurt içi hasılasını aşacak düzeyde neredeyse parasal büyüme yapıldı. Japonya ancak %0,5 büyüyor, büyümüyor. Değil mi? Demek ki para basarak veya faizi sıfıra indirerek büyüseydi Japonya'nın her yıl %20-20 büyümesi lazım. Demek ki böyle değil. O potansiyeli katmak lazım. Bir de nüfus dinamiği de çok önemli. Genç nüfus önemli. Mesela Japonya çok yaşlı hepimizin bildiği. Her yıl nüfus azalıyor. Böyle bir durum söz konusu. Çok yapılan hatalardan biri, bu da Türkiye'de ekonomik okuryazarlığı düşük olduğu için kötü niyetli kısa vadeli siyasetçiler bunu kullanırlar. Büyüme ile kalkınma arası bir fark var. Bunu anlamak gerekiyor. Büyüme bir çeyrekteki olan bir gerçekleşme veya bir yılda. Bunu büyütebilirsiniz. Bazen Avustralya vardır. 25-26 yıl pandemi gelene kadar üst üste büyüdü biliyor musunuz? İnanılmaz bir büyüme. Ama onun bir potansiyeli de sürekli güçleniyor. Arkadan kriz gelmiyor. Adamları ancak pandemi durdurdu. Düşünün o kadar iyi bir büyüme. Ama bizdeki öyle değil. Bizdeki, birazdan o anahtar kelimeyi söyleyeceğim. Kalkınma sağlamayan büyüme. Kalkınma sağlamayan nasıl oluyor? Gerçek anlamdaki ekonomik potansiyelin üstüne arttırılamadığı için istihdam artmıyor.
Heh.
Dış açıklar oluşuyor ve sonuçta ne oluyor? Ya büyüdük de istihdam artmamış. Nüfus artıyor, işsizlik artmış. Ne yapmışız?
Ne anladık biz bu işten?
Cari açık vermişiz. Yurt dışındakiler kazanmış. Yani sürekli ithalat yapmışız. Bizim ana mal aldığımız ülkeler Almanya, Çin, Rusya çok mutlu. O bunlar büyüyor, ne güzel, bizden daha çok mal alıyor. Ama biz zenginleşmiyoruz. Hatta aynı yerde de kalmıyoruz. Yoksullaşıyoruz. Buna yoksullaştıran büyüme diyoruz. Yani bu tip potansiyelinizin üzerinde uzunca bir süre büyümek isterseniz enflasyon vererek halkı fakirleştirirsiniz. Ekonomi yeterli canlılığa sahip olmaz, istihdam kazanmazsınız. Bir de dış açık yaratıp diğer mal aldığınız ülkeleri mutlu edersiniz. Mesela bu %7 büyüme açıklandığı zaman Çin çok mutlu ve Almanya çok mutlu, Rusya çok mutlu. O daha güzel. Bunlar petrol, doğalgaz almaya devam edecekler diyorlar. Böyle bir şey var. Bizde ise neden peki hükümet bunu yapıyor? Şimdi hükümet de bunu bilmiyor. Bunlar çok gizli saklı ekonominin kitabında yazılı şeyler değil. Şimdi çizgi filmlerde şöyle bir durum vardır. Uçurumdan kenarından aşarsınız ama düşmezsiniz. Yere bakınca düşmeye başlarsınız değil mi? Bu da öyle. Hani uçurumda altında artık geçmişsiniz sınırı. Çizgi filmlerde hep öyle olur. Alta bir bakarsınız o zaman düşmeye başlarsınız. Şimdi Türkiye'de de Büyüme durana kadar düşmüyoruz. Ama aslında daha da uçurumdan uzağa doğru gidiyoruz. Ne zaman ekonomi duruyor? Ha, o zaman hemen halk faturayı kesmeye başlıyor seçimlerde. Bunu da istemediği için iktidarlar ölümüne büyüme diyorlar. Ama bu büyüme kalkınma olmuyor. Kalkınmak için eğitim, sağlıkta gelişmeler olacak. Mesela Türkiye'de çok fazla sayıda ev kadını var. Bu kadar çok ev kadınıyla Türkiye kalkınabilir mi? Kalkınamaz. Türkiye'de üniversiteler çok açılıyor ama teknoloji üretebiliyor mu? Üretemiyor. Bu da kalkınamaz. Türkiye'de bir de ürettik. Güzel. Hadi varsayalım daha kaliteli ürettik. İyi de bu adil dağılmadıktan sonra bana ne? Yani %7 büyüdük. Güzel. Hadi rakamlarla TÜİK'in oynamadığını varsayalım. Bu bir gerçek olsun. Hatta benim bahsettiğim yoksullaştıran büyüme de olmadığını varsayalım. Diyelim ki ben bu olayı yanlış değerlendiriyorum. Gene bize dağılmıyor ki. %7 birileri büyüyor mu? Büyüyor ama yukarıdakiler büyüyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Ülkenin en tepedeki %10'luk kısmı belki de %70 büyüyor. Geriye kalan %90'lık kısmı yüzde bilmem kaç küçülüyorlar. Yani böyle bir durumda yaşanıyor olabilir. Dolayısıyla sırf büyüme dağılıma bakılmadığı zaman bir anlam ifade etmez. Tabii ki bizim gibi ülkelerde dağılıma ilişkin istatistikler çok fazla detaylı o yüzden yayınlanmıyor. Mesela ücretlerin ile ilgili 4 yılda bir araştırma yapılıyor. Çünkü bunlar yapılırsa gerçekler daha çok ortaya çıkar. Dolayısıyla böyle bir sorunda olduğunu belirteyim. Kalkınma çok başka bir şeydir. Kalkınma çok güzel bir şeydir. Türkiye'nin kalkınmasındaki en güzel dönemlerde, tarihten de örnek verelim, 1930'lar ve 60'lardır. 1930'larda ilk tip sanayileşmeyi yaptık. İşte o en temel açık verdiğimiz, ya bu ülkede Osmanlı döneminde şeker üretemiyormuşuz, un üretemiyormuşuz, bez üretemiyormuşuz. Yani kumaş üretemiyormuşuz. Onları Atatürk döneminde çözdük. 60'larda da petrol, rafineri ürünlerini işlemeye başladık. Demir çelik yapmaya başladık. Onların da ham maddesini dışarıdan alıyoruz ama en azından bunları yapabilmeye başladık. Bizim işte sanayileşmemizdeki büyük aşamalar bunlar oldu. Bunları yaparsak ne ala. İnşaat da faydası olabilir. Altyapıyı da geliştirmek lazım. Benim buna bir itirazım yok. Ama sizin yaptığınız altyapının üstünden insanlar geçmiyorsa, üçüncü köprü gibi, o kötü bir projedir. Yaptığınız havalimanı, mesela Ankara'da Esenboğa Havalimanı var. Ankara'nın 6 milyon kişilik geniş bir hinterlandı var. Buradan dünya başkentlerine uçuş yok. Niye? Kocaman havalimanı yapmışlar ama İstanbul Havalimanı dolduracağız diye bu havalimanı içi boş bırakmışlar. Demek ki bu tip altyapı yatırımları işe yaramıyor. Yani dolayısıyla altyapıyı da yapıyorsanız işe yarar, verimliliği olacak. Lüks rezidanslar yapmak da olmayacak. Tabii ki ara ara bunlar da olacak. Ülkenin her şeye ihtiyacı var. Yani tek taraflı gitmemek lazım. Ama hiç sosyal konut yapmayıp veya yapılan sosyal konutlar çok kalitesiz olup da sürekli doğamızı tahrip ederek yaparsak bunları, o da olmaz. Son bir şey daha söyleyecektim büyümekle ilgili. Bakın, büyümek çok zor bir şey değil. Kısa vadede bunu hep yaparsın. İşte az önce bahsettim dalgalanmalar. Bir tane daha bunun yöntemi var. O çok kötü bir yöntem. Çevreyi tahrip ederek büyümek.
Şimdi siz gidip de Ege'deki en güzel sahillerdeki yeşil alanı yakarsanız, oraya otel yaparsanız orası çok değerli olduğu için o otele mutlaka yurt dışından İngilizler, Almanlar gelmek ister. O ne güzel. Hizmet ihracatınız artar. Ekonominiz büyür. De siz ülkenizin güzelliğini mahvettiniz. O zaman herkes çevreyi mahvederek bunu yapar. Gidelim en ucuz verimlilik arttırmak amacıyla en ucuz enerji diyelim ki kömürse kömür santrali açalım. Çok güzel büyüdük de hava kirliliğini ne yapacağız? Bunlar da çok önemli bir şey. Veya şöyle bir şey. Büyüyelim daha çok çalışsın. Çocukları çalıştıralım ucuz fiyata. Çocuk işçilik yapalım. Ekonomi büyüsün. O ucuz iş gücü ne güzel. İyi de çocuk işçilik bu suç yahu. İnsanlık suçu. Yani bunlar da bir büyümenin bizim çok dikkat etmemiz gereken parçaları. Sadece bizim ülkemize değil. Kapitalizm bunu çok fena yapar. İşte yerel olarak da yapılır. Yağmur ormanlarını niye Malezya'da, Brezilya'da yok ediyorlar? Ülkeler ekonomisi iyi yönetilemeyince çareyi en kolayı ne? Yak onları tarlaya çevir. Aman oradaki çiftçi zenginleşsin de oy versin. Onlarda da var. Sovyetler Birliği bile bunu yaptı. Koskoca Aral Denizi'ni kuruttu. Tarım aman iyi olsun, Özbekistan, Kazakistan rekolte iyi olsun derken çevreye büyük tahribat verdi. Yani özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Çevreye özen göstereceksiniz. Sürdürülebilir büyüme olacak. Çok dış açık vermeyeceksiniz. Bütçe açığı vermeyeceksiniz. Batık kredileriniz olmayacak. Adil dağıtacaksınız. Teknolojiye dayalı olacak. Emek verimine dayalı olacak. Eğitimi güçlendireceksiniz. Ar-Ge'yi güçlendireceksiniz. İşte o zaman gerçekten kalkınırsınız. Yoksa büyüme kolay. Son olarak bu ayın büyümesine, bu yılın büyümesinden de bahsedeyim. O önemli. Bu kadar eleştirdim ama bu yılın ilk çeyreğindeki büyüme gerçekten iyi bir büyüme. Ama oranından değil. Dağılımı kompozisyonu görece iyi. Yani rakamlar doğruysa, TÜİK'i doğru kabul ediyoruz tabii ki. Sorun şurada, o 2020 yılına göre daha iyi bir büyüme, 2021 yılının bundan sonraki çeyreklerine göre de iyi büyüme. Ama çok özel bir durumu var. O da şu. Bu yılın Ocak, Şubat, Mart ayında ne olmuştu? Naci Ağbal döneminde yabancı yatırımcılarla Türkiye hükümeti bir uzlaşma yapmışlardı değil mi? Kur 6.90'a kadar düşmüştü. O bir çöldeki vaha gibi küçük bir dönemdi. Şimdi o zaman kur kaçtı? 7.20. Şimdi kur kaç? 8.70. O zaman faiz 13'tü. Şimdi faiz kaç? 19. Yani bu da şu anlama geliyor. Bir seferlik o görmüş olduğumuz vahanın devamı yok. Bunu bir kere yaşadık. İkinci çeyrekte bir de baz etkisi var. Onu anlatmamız gerekiyor. O da önemli bir kısım. İkinci çeyrekte Türkiye çok büyüyecek. Ama neye göre? Şimdi içinde bulunduğumuz çeyreğe göre büyümeyecek. Çünkü işte beklentiler bozuldu.
Geçen sene felaketti çünkü 2020.
%10,3 küçüldüğümüz için ikinci çeyrekte haliyle buna baz etkisi diyor. Türkçesiyle taban etkisi diyelim. Ama gerçekte o kadar büyümüş olmayacağız. Yani onu da belirtmiş olalım. Özetle Kötü siyasetçiler bize uzunca yıllar sandığı demokrasi diye sattılar. Şimdi bugün öğrendik ki son 4-5 yılda demokrasi dediğiniz özgür medyaymış, işte hürriyetlerin kullanılmasıymış, gösteri özgürlüğüymüş. Bunlar da birçok medya özgürlüğü. Bunları öğrendik. Bir şey daha öğrenmemiz gerekiyor. Kötü siyasetçiler bize hep büyümeci yaptılar. Hayır, kalkınmacı olacağız. Nasıl demokrasi sadece sandık değilse ekonomide sadece büyüme değil, ekonomide kalkınma ve adil dağılım önemlidir diyerek ben tamamlamış olayım.
Bu yayını yapmamdaki amaç tam olarak da bu. Çünkü böyle hani büyüme rakamları iftihar ediyoruz filan. Ha, büyüdük işte yani %7 büyüdük. Zamanında görevden ayrılan Sayın Berat Albayrak da böyle koca koca kendi Twitter'ından paylaşırdı bunları. Büyüyoruz işte yani daha ne istiyorsunuz der gibi. Dolayısıyla büyüme rakamlarında özellikle hani bizi izleyenlere de bir küçük bilgi vermiş olalım. Geçen senenin o dönemine ait büyüme rakamı çıkarılıp bu döneme ait büyüme rakamı geliyor. Onun için geçen sene felaket olduğu için rakam hani totalde biz sanki gene böyle büyümüş gibi oluyoruz. Bir de tabii hani bu büyüme noktasında çok önemliydi. Özellikle kalkınma ile büyüme arasındaki farkı, bu kaydı zaten inşallah YouTube'da da çok kişi izlesin ki aradaki farkı daha da böyle anlasınlar istiyorum. Öyle güzel büyüyoruz ki bizim bu büyümemiz böyle istihdam yaratamayan büyüme. Aynı zamanda senin de başında olduğun hani genç işsizliğin %25'lerde olduğu, istihdam yaratamayan işsizliğin bu kadar fazla olduğu bir ülkede ya büyüme %7 geldi diye bununla gurur duyuyor olmak. Ben şu ara biraz şey tarafını izliyorum da farklı kanalları izliyorum. <laughs> Onun için benim ayarlarda birazcık böyle şey var. Çünkü hep aynı şeyleri bakıyorum ki konuşuyoruz ama bambaşka bir taraf var. Hakikaten o tarafta eğer bunlar devamlı böyle büyümede %7 işte bu kadar başarılı olduk deniyor ise bu farkı birilerinin de tam ters istikamette olduğunu ifade etmesi lazım. Ben de o bayrağı teslim almış gibi gözüküyorum. Onun için çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Bir şey eklemek istiyorum, bir şey müsaadenle.
Hazır. Ha. Tabii.
Program güzel oldu. Bazı sosyal mevzuları da vermemiz gerekiyor. Artık dolar, altın, yani o da önemli ama bunlar da daha ülkenin geneli için önemli. Bir şeyin unutulmaması gerekiyor. Şu anda yani büyüyoruz diyoruz ama gelecekteki büyümeyi çalıyoruz. Yani çocuklarımızın büyümesini alıyoruz. Haberimiz yok. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yani şu an büyüdüğümüz her yılı biz 3-4 yıl sonra büyümemek olarak geri ödeyeceğiz. İktidar değişecek, daha iyi yönetileceğiz. Diyecek ya niye böyle büyüyemiyoruz? Eski yönetim gitti, bu geldi diyeceğiz ama öyle bir enkaz bırakmış olacak ki dış borçta ve batık kredilerde ve kamu maliyesinde onlar şu andaki yöntemleri kullanamayacaklar. Şimdi eğitimden sonuç almak, Ar-Ge'den sonuç almak 3 yıl 5 yıl.
Siyasetçiler pek sevmez onu. Hemencecik para politikası yapayım, maliye politikası yapayım, büyüyeyim, seçimleri kazanayım.
Yani faizi indireyim, büyüyeyim.
Faizi indireyim. Sonra bir gün kur patlar mı? Onu bir sonraki seçimde düşünürüz o zaman. Kim öle kim kala. İşte öyle değil. Bu anlamda bu yayın çok güzel oldu.
Ama efendim 19 yıldır bunları yapmak için bu hükümetin çok vakti vardı vallahi. Yani hep zaten o vardı. Dolayısıyla hani böyle tabii ki istiyor ki iktidar veya işte siyasetteki olanlar bir an önce hani o büyümeyi, yani neden aslında bu kadar çok faiz indirimini konuşuyoruz? Çünkü ülkenin büyümesini istiyoruz ya. Aman diyoruz bir sonraki seçim, ama zaten yıllardır onlar var. Zaten bir kaygıları olmaması lazımdı. Yani zaten aslında biz şu anda böyle gayet kalkınmış, refah içinde, hakikaten eğitim sisteminde birçok problemi çözmüş. Dolayısıyla tabii ki faiz %1 olsun yahu. Yani ben çünkü bir yorum yaptım. Acayip de böyle değişik eleştiriler geldi. Hani onun için ya bunları konuşuyor olmak lazım ki gerçekten ekonomide ne olduğunu biliyor olalım. Efendim var mı sorusu olan? Bunlar iyice sıkıştı. Yine gidip inşaat sektörünü pompalarlar mı demiş Emrah Bey. Emrah Doğan.
Yaparlar çünkü en hızlı istihdam yaratan o. Ama sorun şu. Artık ekonomideki beklentiler o kadar bozuldu ki kimse ev satın almak istemiyor. Alacağınız inşaata, müteahhite de güvenmiyorsunuz. Fiyatlar çok yukarı çıkmış. Yatırım amaçlı da düşünülmüyor. Diğer taraftan inşaat maliyetleri arttı. Dünya genelindeki emtia fiyatları ve döviz kurunun yukarı doğru Türkiye'de çıkmasının ötürü. Dolayısıyla istese bile o inşaatı artık fazla canlandıramayacaklar. En fazla mega projeleri bitirmeye zorlamaya çalışacaklar. Fark ettiyseniz yeni proje gelmiyor.
Şenay Hanım demiş ki toplumun büyük bölümü büyümenin ne olduğunu bilmiyordu. Bu tarz yayınlarla gerçeğin ne olduğunu öğreniyorlar. Gerçekten ekonomide önemli olan kalkınma demiş, sağ olsun katkısı için. Kanal İstanbul'u yapacağız. Evet, bir de o var şu anda. Onunla büyüyeceğiz biz. Kanal İstanbul var.
Onu da söyleyeyim. 2013'te o zaman finans sektöründeydim. Arkadaşlara demiştim. Arkadaşlar bu proje hiçbir zaman olmaz diye. 8 yıl geçti. Hiçbir şey olmadı. Şimdi öyle dostlar alışverişte görsün diye kolaydan yapıyorlar. Hiçbir şekilde yapılamaz. Türkiye'de hiçbir faydası da yok. Finansmanda bulamazlar. Sadece en çok korktuğum şey bu sürede biraz harcama yapabilirler. Küçük proje ihaleleri sayesinde veya ülkeyi bazı taahhütler altında bırakabilirler. Ondan çok korkuyorum. O yüzden bizim toplum olarak burada daha etkin olmamız lazım. Kanal İstanbul hiçbir zaman yapılamaz. Çok net bunu söyleyeyim yani.
Zaten orada bayağı bir yaygara kopacak diye düşünenlerdenim. Hazır sen buradayken bu soruyu sormasam olmaz Murat. Şimdi beni şey yapma. Çünkü sadece yoksullaşan büyümeyi konuşacağız diye konuştuk ama malum 17 Haziran'da bir Merkez Bankası toplantımız var. Faiz indirimi bekler misin? Onu alayım. Sonra bu bölümü kapatıyor olalım.
Şöyle diyeyim, o hafta bence önümüzdeki bir yılın en önemli haftası olabilir. Çünkü bir Biden'la bir NATO zirvesinde ABD ilişkilerinin tekrar güncellenme ihtimali var. 15-16 Haziran'da ABD Merkez Bankası Fed'in toplantısı var. 17'sinde bizimkisi var. Ben açıkça söyleyeyim, bu toplantıda daha bizim bir faiz indirimi geleceğini tam zannetmiyorum. Bunu çünkü üFE'deki geçişkenliğin de bittiğini görmek isteyeceklerdir. Normal şartlarda zaten şu anda hiç yapılmaması lazım ama biz hep erken olacağını düşünüyoruz. Çünkü Erdoğan'ın baskısı var. Herkes unutuyor. PPK'daki 4 üye başkan dahil son 3 ayda değişti. Yani Erdoğan bir şeyin altyapısını hazırladı. Ama bebeği çok erken doğururlarsa çok sakıncalı olur. Biz zaten erken doğuracaklarını biliyoruz. Ama onun hani sağlık problemlerini hani umarım uygunsuz bir örnek olmamıştır. Çok yaşamayacağı düzeyde erken doğsun da aman bir kur hata daha yaşamayalım diyoruz. İnşallah o Temmuz ayından önce gerçekleşmez diyorum. Haziran olursa işler kötü olur. Ha bir şey söyleyeyim. Olur da bu S-400'lerle ve ABD ile ilgili çok büyük bir değişiklik olursa o zaman risk primimiz çok düşer. O çok farklı bir şey. O bizi çok sıkıştıran bir şey.
Pozitif.
Olur mu?
Pozitif anlamda diyorsun.
Evet. Ya o işi o bize daha kolay faiz indirimi alanı sonra tanır. Ama olur mu emin değilim. Onu uluslararası ilişkiler uzmanları yorumlasın. Şu kadarını belirtmiş olayım. Temmuz'daki bir faiz indirimi hafif hala canlı kalabileceğimiz bir prematüre olur. Ama Haziran çok erken. Yani üfe %38 iken bunu yapıyorsanız hiçbir şeyi çok şeyi göze almış.
Bugün çünkü bugün enflasyon da geldi. Hatta böyle TÜİK'in rakamıyla ufak bir şey var, fark var. İlk başta yayınladığıyla ama biz TÜİK'e inanıyoruz canım. Ne açıklıyorsa doğrudur.
Yani.
<laughs> Demiş olayım. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Bugün böyle küçük bir bölüm yaptık. İnşallah tekrar daha uzun yayınlarda bir araya geleceğiz. Teşekkür ediyorum katıldığın için. Görüşmek üzere.